Çıkmaya başardım. Türklerin hiç asker sayısı kalmadı. Çok güzel. Olamaz. Kapıyı kırdılar. İçeri baskın atıyorlar. Ah, bizim bir asker sayımız kaldı. Bunu başaracağım. Onları öldüreceğim. Oo, bu kadar kolay gidemezsin. Vurdum sanırım. <laughs> Vuramadı. Ah! O zaman ben de atlarım. Ha? Askerim olamaz, son askerim de gitti. Nasıl olur bu? Türklerin asker sayısı bitmişti. Nasıl? Son askerim de gitti. Kim öldürdü onu? Kim öldürmüş olabilir ki? Ah. Olamaz. <laughs> Ee, sanırım o Türklerin kalan son askeri buraya baskın atıyor. Maalesef. Sanırım sonumuz geldi. Türkler bizi yeniyor. <clears throat> Nereye gidiyorsun böyle aceleyle? Hı? Olamaz. Son askerim de gitti. Pekala. Azerbaycan'dan destek almamız gerekiyor. Ama Azerbaycan'da şu an sanırım Ermenistan'la meşgul. <clears throat> Sanırım sorumu beklemeliyim. Aslında son bir planım var. <laughs> Ee, sanırım Ama planım, yani planım şu an gizli bir yerde. Onu korumalar bir yerde tutuyordu. Bir sorayım. Asker. Pardon. As görevli. Plan hazır mı? Efendim. Efendim. Şu an çok yaralıyım. Yunanlar burayı bastı ve planı yok ettiler. Ne? Başka Türk askeri, Türk askeri de kalmadı. Efendim ben de öleceğim sanırım. Hayır. Ölemezsin. Ölüyorum efendim. Ah! Olamaz. Pekala. O zaman bunu yapmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Tüm askerlerim öldü. Aha, Türkleri yeneceğiz. Bombalamaya başladı. Olamaz. O zaman şuradan bir çıkış yok. Eğer kapıya gidersen direkt ve oh be, elimdeki silahla kaldırdım sonunda. Ah! Çık şuraya. Hayır, askerimin kolu çok üzücü. Sanırım orada. Dur. Sanırım içeride kimse kalmadı. Silahımı bıraktım. O mermi neydi be? Ölme zamanı küçük adam. Hazır mısın?
Pompalıyla uzaktan vuruyor ya. Ne oldu, beğenemedin mi? Şimdi nasıl? Şimdi nasıl? Hı? Hı? Abi durun, yapmayın. Lan Türkiye'nin askeri bitmişti. Benim adamımın orayı yok etmesi gerekiyordu. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl? Ah. Sanırım ölümümü beklemeliyim. Ha? Ee, şimdi biraz mantıklı düşünürsek adamların askeri bitti. Nasıl benim askerim ölüyor ya? Nasıl? Kıracağım bu bilgisayarı. <clears throat> Kırıldı işte gerçekten. Geri giriyorum. Boom. Lan ne oluyor lan? Lan! <laughs> Sen de kimsin? Ben Türklerin askeriyim. Bak, Türklerin komutanıyım. Komutanlar savaşmaz. Ülkeyi yönetir. Bak, orduyu işte. Pardon? Ne demek oluyor şimdi bu? Ha? Ha? Vurayım mı şimdi? Vurayım mı sana? Sıkayım mı kafana? Tabii ki de savaşamaz aptal. Öyle diyorsun. Evet öyle diyorum. Aç ağzını. Bu kadar. Öldü.
Ne demek planımı yok edip yok edersiniz ha? Savaşı başlatan sizsiniz. Ben de yap yanmasam iyi olur. Hop. Burayı patlatma zamanı. Aldım.